Evet arkadaşlar, ne yapmıştık en son? Yay. Evet, şimdi Oğlak. Oğlak Burcu. Oğlak Burcu'nun yaşam misyonu. Satürn'ün çocukları, zaman tanrısının çocukları, zamana sahip olduklarını hissettikleri için kolektif bilinç dışı alanda sabırlı insanlar. Çünkü sabır nedir? Zamana oynamaktır. Çaresiz kaldığımız anlarda. Tabii mitolojide işte Kronos, zaman tanrısı, işte dünyanın biliyorsunuz oğlak dönencesi vardır, yengeç dönencesi vardır. Oğlak dönencesi kısmı diyoruz. Astrolojide de saatin ne yapıyor? 12'ye vurduğu yer. Yani en tepe yer. Ve 10. ev tabii 4. evin, yani dibe vurduğumuz yerin, yengeçler yanlış anlamasın, orada şöyle bir dibe vurmak var. Çünkü oğlağın karşısında yengeç var. Annemizin rahmi, aslında rahme bedenlenen bir ruh bir ölümden sonra gelip bedenlenmiştir, dünyaya geliyordur. Bir takım tabii bedeller ödeyecektir. O yüzden nedir? 4. ev, yani annenin olduğu yer, ay, rahim. Satürn'ün olduğu 10. ev ise hemen karşısı işte baba, baba Satürn. Zaten bazıları tabii bazı astrologlar 9. ev baba evi der, bazıları 5. ev. Hayır arkadaşlar, 10. ev babadır. Neden? Çünkü 4. evin 7 ev sonrasıdır orası. Anneniz tabii 4. ev olduğuna göre 7 ev sonrası astrolojide neydi? 1-7 evlilik aksı. Demek ki 10. ev annenizin kocası. Heh, olay bu. Şimdi burada baba evi babanın sert otoritesi. Satürn öyledir, sert otoritedir, yaşlıdır, kızgındır, anne şefkat gösterir, aydır, rahimdir, besler, kucaklar. Satürn ise ittirir, döver, diz çöktürür. Zaten bunu her burç ne yapıyor? Transitlerinde yaşıyor. Yani bunu son 3 yılda diyelim ki Koç, Yengeç, Terazi ve ne yaptı? Oğlak burçları yaşadı. Şimdi kimler yaşıyor? İşte Kova, Boğa, Aslan ve Akrep burçları tabii Satürn'ün birazcık zorlamalı haline maruz kalacaklar. Şimdi bu tabii ayın, tabii ki burası neresi? Burası bizim tepe çakramız. Zaten Satürn her 7 yılda bir bir önceki haline ne yapıyor? Kare yapıyor. Nasıl yapıyor bu kareyi? 7 senede bir yapıyor yaklaşık olarak. İşte 7 yaş, 14 yaş, 21 yaş, 28, 35, 42 ve 49. İşte Satürn'ün olduğu yer bu bıngıldak. Doğduğumuzda işte gevşek olan yer zamanla ne yapıyor? Taç çakraya dönüşüyor, sertleşiyor. 42-49 yaş arası insanların artık hayatında ruhsal evrim ve tekamülleri için en önemli bir son noktadır. Son noktadır. Hatta tabii bu bütün dinlerde vardır biliyorsunuz. İşte Jewish'ler kippa takarlar. İşte ne bileyim İslam'da biliyorsunuz sarık, cübbe ya da vesaire bir takım şeyler vardır. İşte bazı insanlar başını örter.
Şapka takarsınız vesaire. Bunların tamamı bu taç çakra ile alakalıdır. Bu nedir? Hatta şey vardı, Beşiktaş'ta yıllar önce Pascal Nouma denen bir vatandaş vardı. Yaz vakti böyle tişört, kafasında bir tane kukulata filan. Ama dedim kesin Oğlak Burcu'dur. Tabii Oğlakmış. Bazı Oğlaklar böyle gece uyurken bile kafasını kapatırlar. Çok denemeyin ya da deneyin bir gün nasıl rüya görüyorsunuz. Beyin fazla ısındığı için rüya görme durumları biraz değişiyor kişiden kişiye. Ve Satürn'ün ilk transiti, Satürn'ün dönüp dolaşıp işte 28-30 sene sonra natal haritanızdaki kavuşumudur. O yüzden insanların hayatındaki önemli bir evredir. Her zaman söylüyoruz işte. Hazreti İsa Oğlak Burcu'ydu. 29-30 yaşında ne yapmıştı? Peygamber olmuştu gibi düşünün. Baba yeri olması hasebiyle evet Oğlak çocukları, özellikle erkekleri biraz şanssız olabiliyor. Yani işte İsa gibi babasız büyüyebiliyor. Anne baba ayrı olabiliyor. Ya da baba var da Oğlak Burcu babadan yana çok öyle bir, nasıl söyleyeyim, şanslı değildir. Çünkü neden diyoruz? Bir oğlağın güneşi nerededir? Oğlak Burcu'ndadır. Oğlak Burcu yöneticisi Satürn'dür. Yani Satürn ne yapıyor? Güneşi dispoze ediyor. Güneşi çekiyor peşinden. Satürn güneşi çektiğinde haritalarda güneş babamızla ilgili bize bir takım ipuçları verir. Haliyle de ne yapmış oluyor? Satürn güneşi peşinden çekince onu biraz karartıyor. Zaten Vedik astrolojisinde Oğlak ve Kova'nın olduğu yerler Satürn'e aittir. Hemen karşısında olan yengeç, kovanın karşısında da aslan vardır. Orası nedir? Ay ve güneştir yöneticileri. Yani yengeçin aydır, aslanın da güneştir. Sadesati dediğimiz, yani Satürn'ün aya göre 12. 1. ve 2. evlerden geçtiği dönemlerde ya da işte son 3 yılda işte terazinin, oğlağın işte Satürn'den güneşlerine kare yemesi ya da kavuşumla maruz kalmaları, kavuşuma maruz kalmaları nedeniyle ne yaptı? Yoruldular. Çünkü güneş bizim egomuz, Satürn'ün tek derdi egomuzu ezmek. Ay da duygularımız, onu da ezmek. Çünkü zaten ne yapıyor? Satürn dizleri yönetiyor. Diz çöktürtmeye çalışır size. O yüzden birçok ibadetlerde ne yapılır? Diz çökersiniz. İşte aşkınıza bile işte ne yaparsınız? Diz çökersiniz. Aşkı ilan edersiniz. Sizden diz çökmenizi bekler. Diz çökmediğiniz zaman duygusal anlamda inat ya da egosal anlamda inat gösterirseniz, yani mesela yengeçler ay üzerinden daha duygusal inada, aslanlar ise güneş üzerinden egosal inada sahiptirler. Satürn ne yapıyor? Direkt karşısında diyor ki sen gel bakayım buraya diyor. Her zaman şöyle düşünün. Yengeç dönencesiyle oğlak dönencesini biliriz. Söyledim şimdi. Şimdi biz burada kış yaşıyorsak diyelim ki aşağıda güney tarafında ne yaşanıyor? Diyelim ki işte yaz yaşanıyor. Kuşlar bile bunu biliyor. Ne yapıyor? Göçüyor. Şimdi bazıları soruyor bana. Efendim Bir insan, yani şimdi oğlaklara bazıları cimri der. Çok basit bir şey söyleyeyim. Dizlerin ağrıması, dişler ki diş de kemiktir aslında. Diş etleri, yaşlılıkla alakalı her şey Satürn'le alakalıdır. Bu sebeple de Ocak ayında doğmuş birinin ki hava şartlarını düşünün. Kar, kış, kıyamet haliyle ne yaparsınız? Öyle ortada fazla tabiat size nedir? Cömert değildir. Öyle koçlardaki gibi. Biz koçlar daha şanslı olabiliyoruz. Çünkü Nisan'da işte meyveler, o bu filan, tabiat uyanıyor. Kediler dama çıkıyor. Oğlak'ta tabii hava soğuk. Kısıtlı bir takım imkanlarla yaşıyor insan evladı. Öyle olunca da Oğlak Burcu biraz daha ne yapıyor? Tasarruf sahibi. Tabii günümüz dünyasında artık sera, o bu filan, herkes her şey her mevsimde yer oldu. Burçlar da birbirine karıştı dedik ya, şimdi anne çocuğunu işte ne yapıyor? Karnında besliyor işte 9 ay, ondan sonra doğuruyor. Hayata geldiğinde de işte emziriyor, süt veriyor. Şimdi anne hangi mevsimde ne yiyorsa tabii sütünde de o vardır. Bu kadar basit. Oğlak Burcu beslenirken zaten kış şartlarında beslenmiş oluyor. Buradaki meselemiz ama şu. Peki Güney Kutbu'nda da olsaydı. Hep astrologlar biliyorsunuz kuzeye göre konuşurlar. Hiç güneyi düşünen yok. Şimdi mesela güney için size örnek vereyim. Şu an dünyanın en zengin adamı bizi Mars'a götürecek şahıs. Ki derdi o. Çünkü Kuzey Karmik Ay düğümüyle Mars'ı Kova burcunda kavuşum. Yani adam Mars aşığı. Ben Mars'a gideceğim diyor. Yani bu onun içgüdüsel aklı. Buradaki meselemiz şu. Yengeç burcudur Elon Musk. Ama neden bir oğlak gibi peki? Aslında bir oğlak davranışları gösteriyor. Çok açık. Sebebi de belli. Çünkü Güney Afrika doğumlu. Yani Elon Musk'ın doğduğu yer Güney Afrika'dır. Her zaman söylerim. İnsan bir yerde doğsun, bir gün kalsın oralıdır. Çünkü ruh nerede doğarsa, hangi enlem boylamda oradan bedenlenir diyoruz. Oğlak burcu gibi davranan bir yengeçten bahsediyoruz. Bak şimdi burada çok önemli bir şey söylüyorum. Her zaman karşılıklı burçlar birbirleriyle zıtlaşıp en zor anlaşan burçlardır. O bizim gölge yanımızdır. Nasıl yükselen burcun karşısında alçalan burç vardır. Koçun karşısında işte terazi vardır. Boğanın karşısında akrep vardır. Yengeçin karşısında da oğlak vardır. Ancak elementsel bir kardeşlik var burada. Yani yengeç su iken oğlak topraktır. Tabii ki toprakla su tabiatta ne yapar? Birbirini besler. Aynen ateşle havanın birbirini beslediği gibi. Bu anlamda karşıtına dönüşeceksin. Karşıtına dönüşmesini öğreneceksin. Evrenin yasaları diyalektiktir. Siz karşıtınıza dönüşmeye çalıştığınızda siz bir tezseniz karşıtınız antitezdir. Bir senteze varacaksınız. Senteze varamadığınız sürece sorun yaşarsınız. Sentezler karşıtlarıyla anlaşmış, kendince bir renk cümbüşü yaratmışlardır. Yani siyahla beyazı katıp ne yapıyoruz? Gri yapıyoruz. Hatta filmi vardı gri'nin 50 tonu, 150, 1500, tabii ton çok. Şimdi Dispozitörü dedik, Satürn'dür dedik. Satürn tabii zorlayıcı. Oğlaklar tabii düşünün arkadaşlar. Yani biz bir Satürn transitinde bile başka burcun fertleri olarak ne yapıyoruz? Satürn ne zaman geçecek hocam? Çok yordu bizi hocam filan. İşte oğlakları düşünün bir de. Doğuştan itibaren Satürn'le yaşıyorlar. O anlamda oğlaklar tabii Zodyak'ın en dirençli burçlarıdır. Sabırlıdırlar, topraktırlar. Toprak sabırlı olacak zaten. Bekleyecek, mahsulü verecek. Ama tabii zor bir burç. Soruyorlar. Oğlak olmak istemezdim. Ne diyeyim? Allah düşmanımı oğlak etmesin yani. Ki ben koçum ben. Koç cesur bir burçtur. Marsiyendir. Her şeyin üstesinden kavgayla geliriz. Ama oğlak başka. Yani oğlaklara gelen dertlerde kavgayla da çözemiyorsunuz sorunu. Yani Mars bile dilsiz orada. Çünkü oğlakka diyor ki sabırlı olacaksın. Yani şimdi diyelim ki ben bir hisse senedi yatırımı yaptım. İşte yapmışım 8 sene önce, bekliyorum işte Satürn'ü, onu alacağım şimdi. Bekliyorum, kavga edeceğim, ne yapacağım, gidip SPK başkanına kılıç mı sallayacağım? Oğlak'taki mesele bu. Yani imkansızlıkları size verir. Yapabileceğiniz hiçbir şey yoktur. Sabredersiniz, beklersiniz. Zamana karşı oynarsınız. Zor. Yani egomuzun, duygularımızın, çalışmamızın, azmimizin bile yetmediği bir alandır Satürn. Tabii şunu da kabul etmeliyiz ama artık Kova çağındayız. Yani Uranüs'ün etkisi artık daha güçlü. Satürn de şey tabii, Uranüs'ün çocuğu. Uranüs, Uranos gök tanrı, Uranos'la Gaia yer tanrıçası mitolojide ilişkiye girer ve zaman doğar. O anlamda <clears throat> tabii Uranüs'ü de şöyle düşünmemiz lazım. Artık mekanın etkisinden çıkıyoruz. Mars'a gideceğiz. Işık hızıyla hareket eden eminim ben ileride, tabii şimdi değil, taşıtlara bineceğiz. Bu tabii insanın tabii evrimiyle alakalı. Bazen insanlar işte söylerler. Geçenlerde biri yazmış efendim benim işte Kabe'm insandır, kıblem insandır. Tamam da arkadaşlar bakın günümüz çağında en fazla kavga ettiğimiz kova çağı bu, humanity, insanlık filan tabii. İnsanlık arkadaşlar bir safsatadır. Yani safsatadır. Nasıl bir safsatadır? Yani bundan 1000 sene öncesinin insanını düşün. İşte izliyorsunuz kılıçla herkes kafa kopartıyor, marifetmiş gibi. Bundan 100 sene öncesi insanına bakıyorsunuz. Emin olun biz şimdi kendimizi insan ilan ediyoruz ya. 2150'nin, 2500'ün insanı da bize bakacak, acaba ne görecek? Yani insan diyoruz da hangi insandan bahsediyoruz? Her zaman kıbleniz ilim, bilim, sanat, felsefe olsun. Yüce Atatürk bile söylüyor. Ne diyor arkadaş? Atatürk liderimiz Benim diyor düşüncelerimle diyor çağın düşünceleri arasında çatışma çıkarsa o bilimin işte çağın getirdiği gerekleri kabul edeceksiniz. Bu kadar. Öyle 500 sene sonra insanın bize baktığımızda belki de insan görmeyecek. Bilemiyorum. Yani o yüzden insan merkezde bu kova çağının şimdi egosu, mottosu aslan güneş ya, bireysel ego ya, hemen karşısındaki kovada diyor ki efendim toplumsal ego. Tamam da kardeşim bizim bir toplumumuz var, düzeyi var. Amerika'daki toplum var, bir düzeyi var. Afrika'daki bir toplumun düzeyi ve egosu var. Bunların hepsi sizce aynı mı? Yani bizim insanlık anlayışımızla Hollandalı'nın bir mi? O yüzden de orada biraz ben tabii tereddütlüyüm. Bireysel bakmak lazım halükarda. Ne dedik? Toprak dedik, mekana bağlılıktan kurtuluyoruz dedik. Uranüs'ün etkisi dedik. Şunu söyleyeyim arkadaşlar, astrolojide progresyon denen bir şey vardır. Progresyon şudur, çok basittir aslında. Sizin bir doğum tarihiniz vardır. Mesela 40 yaşındaysanız sadece doğum gününüze 40 gün eklersiniz. Doğum yerine ve doğum saatine ellemeden ortaya yeni bir harita çıkar. Bunu niye anlatıyorum? Çünkü progreste bir gün yaklaşık olarak nedir? Bir yıldır. Burası önemli. Neden öyle olduğunu söyleyeyim. Şimdi yengeçe baktığımız zaman yöneticisi ay değil mi? Ne yapıyor yengeç? Yani ay dönüyor dolaşıyor 29-30 günde bir güneşle kavuşuyor. Yani bu Satürn'ün gün hali. Satürn ise ne yapıyor? Dönüyor işte 29-30 yıl sonra işte aynı yere geliyor, kendisiyle kavuşuyor. Yani ez cümle şunu söylüyorum. Satürn'deki bir yıl aydaki bir gün gibi düşünün. Yani birinin günü birinin yılı. Yani bir gün bir yıl kuralı. İşte o progres, o gün yıl kuralı yengeç oğlak aksından gelir. Yani ay ve Satürn ilişkisinden gelir. Bu ay ve Satürn ilişkisinden geldiği için de ilişkiler genelde hep böyle bilim adamları da araştırır ya, işte serotonin, oksitosin, tabi bunların aşkta önemli etkileri var. Aşkın ömrü hep böyle şey derler, 2-3 yıl filandır. İşte sebebi budur. Çünkü siz bir ilişkiye başladığınızda aradan 2,5 sene geçtiğinde Satürn burcunu değiştirmiştir. Ay ise progres haritada başka bir burca geçmiştir. Şöyle düşünün mantıken. Şimdi bugün diyelim ki Ay Koç burcunda, yarın da Boğa burcunda olacak. Ne yapıyor? Duygularımız değişiyor. Şimdi şöyle, Koç burcuyla Boğa burcu aynı mı? Gün Marsyenken birden ne oluyor? Venüsyen bir duygu tonuna giriyoruz haliyle. Bu sebeple de o bir gün bir yıl kuralını unutmayalım. Her şey 2,5-3 yılda bir değişir genelde hayatımızda. Bunu zaten hissedersiniz. Duygusal aleminizde de hissedersiniz. Bazen de bunu yaşarsınız.
Bu kadar basittir bu. Şimdi ayın hareketlerinden ve Satürn'ün hareketlerinden gün yıl kuralını da öğrenmiş olduk. Kemikleri, dişleri yönetiyor, dizi yönetir dedik. Jüpiter'in babası Satürn. Mitolojide tabii Jüpiter babasını öldürerek, yani Satürn'ü öldürerek dünyayı ele geçiriyor. Jüpiter transitlerinde biraz genişlediğimizi hissederiz. Satürn transitlerimizde ise daraldığımızı hissederiz. Yani bazen güçlü bir Jüpiter de kişiyi obez yapabilir. Ya da zayıf bir Satürn, yani güçlü bir Satürn diyelim biz yine, ne yapabilir? Kişiyi daha böyle daha fit bir hale getirebilir. Bu anlamda her zaman söylediğim gibi iyi kötü yoktur. Gezegen kası vardır. Sizin bir gezegenin hayattaki karşılığına ne kadar sahip çıktığınızla alakalıdır bu. Yani siz işte Satürn dişleri yönetiyor. Bütün oğlak burçları dişsiz mi olacak? Dişleri mi çürüyecek? Hayır. Yani protein alırsınız, dişlerinizi fırçalarsınız vesaire vesaire. Satürn sizin dişinize dokunmaz. Bu anlamda Mars, March oradan gelir. İşte marş marş askerdeki askeri şarkıların adı. Çünkü 21 Mart'ta March Mart'tır. Güneş Koç burcuna girer. Bir asker gibi her gün şınav mekik çekersiniz. Mars'ınız güçlüdür arkadaşlar. Yani bazıları diyor ki işte efendim Ajda Pekkan'ın her yeri estetik. Tamam da kadın asker kızı her gün günde 2 saat asker gibi gidiyor koşuyor. Yani bunun parayla sadece estetikle alakası yok. Ciğerleri de mi silikon kadının? Koşuyor çünkü belli. Mars'ın kızı olmuş, işi becermiş, öyle olunca da fit duruyor. Anlatabiliyor muyum? O yüzden Satürn için fit olmak, sabit olmak, meditasyon yapmak, durmak, sabırlı olmak, beklemek. İşte bunu çiftçi bilirdi toprağa dayalı üretim biçiminde. Siz ekiyorsunuz ağacı, 7 sene sonra meyve veriyor arkadaş. Ne yapıyor? Çiftçi orada daha Satürn yani beklemesini biliyor. Biz ne yapıyoruz? Günümüz dünyasında daha Uranüsyen olduk. İşte uçuyoruz, kaçıyoruz, işte havadan gidiyoruz. Yani buradan kalkıp Viyana önlerine Kanuni kaç ayda gitti belki. Ama siz ne yapıyorsunuz? Uçağa biniyorsunuz, 2 saat sonra oradasınız. Bu yüzden Uranüs'le Satürn arasında bir çatışma yaşıyoruz. İnsanlar sabırsız oldu. Hatta Satürn şimdi diyelim ki Kova burcunda geçen Mart'ta bir girdi hatırlarsanız ne oldu? Herkesi içeri tıktı. Şu an herkes içeride ve hapiste. İşte Satürn inzivası. Diyor ki oturun evde sabırlı olun. Buradan bile bir şey öğreniyorsunuz. Çünkü murakabedir bu, İslam'da öyle geçer. İçe bakış ve içe dönüştür. Artık biraz içeride, biraz kendimizi de ne yapalım? Çünkü Satürn yaştan ötürü bir de emeklilik gezegeni tabii. Niye 30 senede emeklilik olur mesela? Çünkü Satürn döner dolaşır 30 sene sonra aynı yere gelir. Bir professionallık için bile 30 sene geçer. Öyle hemen olmuyor. Gençlerimiz tabii daha heyecanlı, hemen olsun istiyor. Hemen gelsin, hemen yaşayalım. Taşı mavi safirdir arkadaşlar. Vedik sistemde genelde bir gezegen zayıfsa onun taşı kullanılır. Bu anlamda safirdir. Mavi safirdir. Jüpiter'in sarı safirdi. Onun da mavi safir.
Burada mesele şu ama biz tabii daha fakir toplumlarız. Safir mafir takacak halimiz yok. Tonla para. Bilin bakalım metali nedir? Kurşundur arkadaşlar. Nazım tabii Oğlak Burcu etkisinde ne diyor? Hava kurşun gibi ağır, bağır bağır bağırıyoruz diyor. Hissediyor tabii. 12-13 senede hapiste yatmış, tam bir Satürn terbiyesi almış. İşte orada kurşun dökme eskilerin yaptığı bu nedir? Satürn'le alakalıdır. Satürn'e karşı zırhlamadır. Bazıları kurşun taşır. Bu özellikle erkekler bilir, askerlik yapmış olanlar. Üzerlerinde kurşun taşırlar. Kurşun döktürürler. Satürn'e karşı kendilerini işte zarardan korumak için. Orada göz değil, nazar değil, Satürn var arkadaşlar. Onu da doğru bilelim. Göz nazar tartışma götürür bir konu. Hollanda'da herkes sarışın mavi gözlü. Yani bu toplumda tabii mavi yeşil gözlü insan az. Araplarda da neredeyse hiç yok. Araplardan gelen yanlış bir şeydir bu. Nazar tabii ki vardır ama kahverengi gözlü bir insanın da nazarı değebilir. Bakışıyla götürür. Aman Allah. Toprak dedik, 10. ev dedik, kariyer dedik, en tepe yer dedik, dizler dedik, mekana bağlı olmak. Evet. Burası 10. ev, 2 ve 6'nın birikimi. 2 ve 6'nın birikimi ne demek şimdi? Vedik'te arta evleri vardır, varlık evleri. 2 boğa, 6 başak, 10 oğlak. Yani toprak, toprak, toprak. 3 toprak, üçlü böyle, tamam. 10. ev 6'dan güçlüdür arkadaşlar. Başak evi nedir? Siz eğitimsiz de olabilirsiniz. Bir işte çalışırsınız, proleter gibi. İşte orası Başak evidir. Fakat 10. ev mesleki kariyerle gelen bir evdir. Bir adam profesör olmuştur. Öldüğü zaman da profesördür. Ama şimdi siyasetle ya da işte başka bir takım sonradan görme arkadaşların ihaleyle milyarlık oluyorlar ya, onları göreceğiz arkadaşlar. Çünkü onların bir kariyerleri yok. Yani kariyerli olan insanları tabii bir kenara ayırıyorum. 10. ev arkadaşlar kariyer ister. Çünkü 9'dan sonraki ev, 9. ev içinde demiştik, yüksek tahsil eğitim demiştik. 9'u hakkını vererek onu eve geçirirseniz o 10 sizde kalıcı kalır. İşte orada kariyer sahibi olmak, meslek sahibi olmak, toplum önünde bilinen bir şahsiyet olmak 6. evden ve 2. evden önemlidir. 2. evde para evidir, 6. ev çalışma evidir. Fakat 10. eve sahip kişi hem 6. eve sahiptir hem de 2. eve sahiptir. Yani 10 bu anlamda 2 ve 6 numaralı evlerin totalidir. Size öyle bir kazanç getirir. Saturday, cumartesi günüdür. Satürn'ün günüdür. Jewish'ler yani Yahudiler ne yaparlar? Saturday'de, cumartesi günü çalışmazlar. Tanrı'nın çalışmayıp istirahat ettiği gün olduğunu söylerler.
Bu anlamda Saturday Satürn'ün günüdür. Şabat ilan edilir. Satürn'e saygıdır. Bir de buradan söyleyeyim, Zuhal ismini pek çocuklarınıza vermemenizi tavsiye ederim. Çünkü Zuhal Satürn'ün öbür adıdır. Osmanlıca'da naksı ekber, gam ve keder verici demek. Mutsuzluk kaynağıdır. Lütfen çocuklarınıza özellikle isim verirken açın bir lügattan bakın. Nedir anlamı? Etimolojisi ne? Nereden gelmiş? Nereye gidiyor? Sırf orada burada. Yani arkadaş diyor ki efendim Kur'an'da diyor işte isim var diyor, koydum diyor. Tamam da Kur'an'da şeytan da geçiyor. Git o zaman şeytan da koy çocuğun ismini. Böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir mantık, böyle bir şey. Yapacağınız şey Zuhal'i özellikle kız bebeklerinden ne yapalım? Zaten vardı, şimdi ismini söylemeyeyim, bizim bir aktristimiz soğuk buz gibi. Satürn'ün soğukluğu, buzluğu, zorluğu, kıtlık dedik. Güney Afrika, Elon Musk dedik. Ha geçenlerde işte yılbaşından hemen sonraydı. Zaten yılbaşı geçişlerine hemen gazetelere bakıyorum. 2 Ocak şu an teyze oldu 118. Nene mi desek artık, babaanne. Oğlak Burcu. Yani şu an dünyanın en uzun yaşayan, çünkü Satürn uzun yaşam gezegenidir. 3 Satürn yaşı demek gitti gitti gitti. O 90 sene demek. Hesabı siz yapın. 118 yaşında. Baktım ben tabii haritasına. Satürn de Oğlak Burcu'nda. Tabii hepimiz uzun yaşamak için Satürn ile Oğlak'ta diyecek kesin olması gerekmiyor. Evi, odası, diğer gezegenlerle açıları da önemli. Detaylı harita görmemiz icap eder. Başka ne diyebiliriz arkadaşlar? Satürn Türkiye'nin haritasında biraz değişik bir pozisyonda. Merkür'le kavuşum söylemiştim. Terazi burcunda aslında egzolte, sevdiği yer. Ama Satürn'ün her zaman bir beka sorunu vardır. Hep zaten Türk insanına dikkat edin, beka sorunundan bahsederiz. Başka hiçbir sorunumuz yok tabii. Bir beka sorunumuz var. Bir de Merkür'le kavuşum olduğu için Satürn Merkür'ü biraz tabii zorluyor. İnatçı bir akıl veriyor. Biraz kıstırıyor. Onun farkında olalım. Dengesi belli. Yani bu tarafında yay, bu tarafında kova var. Yani kovanın ve yayın tam arasında. Jüpiter'le Uranüs'ün arasında. Jüpiter çocuğu, Uranüs ise babası. Yani Satürn orada sağında solunda. Jüpiteryen geçmişe sahip olduğu için cömertliği öğrenmesi lazım. Jüpiter cömerttir. Uranüs geleceğine, kova geleceğine sahip olduğu için o ağırlığından biraz kurtulmalı. Yani işte saat 3'te gideceği yere 3.30'da gidip ya ben nasıl olsa zaman benim falan diye değil, gidip 5 dakika önceden beklesinler bir zahmet. Bazı oğlaklardan şikayetler geliyor çünkü hiç dakik değiller diye. Kapitalist sistem dakik olmayan insanları sevmez arkadaşlar. Yani artık saniyelerle, dakikalarla ne yapıyoruz? Hayatta kalmaya çalışıyoruz diyorum.
Evet, sakin, yavaş hayvanların burcu aynı zamanda. Örümcek gibi ağını örer, bekler. Timsah gibi açar bir derede ağzını, oradan su içsin diye ceylanları bekler. Allah sabır sebat versin demiyorum. Sizde zaten mevcut. Biraz hızlanın diyorum. Her şeyi o kadar da zamana bırakmayın. Uzun yaşarız bilinçaltısına sahip olduğunuz için sürekli erteliyorsunuz bazı şeyleri. Bu tabii çalışkanlar için demiyorum. Çünkü Başak diliminde oğlaklar var. Boğa diliminde oğlaklar var. Bir de oğlak diliminde oğlaklar var. Tabii Satürn'ün nereye düştüğü de haritanızda çok önemli. Evet arkadaşlar, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sevgi ve saygıyla.